Hiçbir şeyin yokken sabır, her şeyin varken tavır. Bu sırla hayatını yeniden şekillendir. Merhaba sevgili dostlar. Bugün Mevlana Celaleddin Rumi'nin çok derin ve anlamlı bir sözü üzerine konuşmak istiyorum. Bu söz şöyle diyor. Seni iki şey anlatır. Hiçbir şeyin yokken gösterdiğin sabır ve her şeyin varken gösterdiğin tavır. Bu cümle insanın hayat yolculuğundaki en önemli iki dönemi hatırlatıyor. Yokluk zamanı ve varlık zamanı. Yokluk zamanı, hayatın bize zor geldiği, belki de maddi veya manevi anlamda sıkıntılar yaşadığımız dönemlerdir. Böyle anlarda sabırlı olmak kolay değildir. Çünkü insan içinde bulunduğu zor duruma odaklanır. Çoğu zaman ümitsizliğe kapılır. Şikayet eder. Belki de kızgınlık duyar. Oysa sabır, o anlarda insanı en çok tanımlayan erdemlerden biridir. Sabır gösteren kişi, aslında umudunu ve inancını yitirmediğini ortaya koyar. Zorlukların geçici olduğunu bilir. Zamanın Allah'ın izniyle her yarayı saracağına inanır. Bu inanç insanı güçlü kılar ve kişiliğini sağlam temeller üzerine oturtur. Diğer yandan varlık zamanı ise bolluk içinde yaşadığımız, istediğimiz pek çok şeye sahip olduğumuz dönemdir. Bu dönemde de insanı tanımlayan şey gösterdiği tavırdır. Her şey elimizin altındayken nasıl davranırız? Alçak gönüllü ve paylaşımcı mıyız, yoksa kibirli ve bencil mi? Kişi, sahip olduğu imkanları sadece kendisi için mi kullanır, yoksa başkalarıyla paylaşır mı? İşte bu noktada Mevlana'nın sözü bir kez daha karşımıza çıkar. Çünkü varlık zamanındaki tavrımız, karakterimizin bir yansımasıdır. Paylaşmak, iyilikte bulunmak ve şükretmek, insanı yücelten davranışlardır. Aksine kibirlenmek ve bencillik ise insanı yalnızlaştırır ve mutsuzluğa sürükler. Bu söz bize iki önemli hayat dengesini öğretiyor. Sabır ve tavır. Zorluklar karşısında sabır hem iç huzuru hem de ruhsal olgunluk sağlar. Bolluk içindeyken doğru tavır takınmak ise hem insani değerleri korur hem de bizi gerçek mutluluğa yaklaştırır. Unutmamalıyız ki yokluk da varlık da gelip geçicidir. İnsanı kalıcı kılan bu durumlara verdiği tepkilerdir. Sabırlı olmak ve doğru tavrı sergilemek hayatta iz bırakır. Ayrıca bu sözü hayatımıza uyguladığımızda insan ilişkilerimizin de olumlu yönde değiştiğini görürüz. Zor durumdayken sabırlı kalmak çevremizdeki insanlara umut aşılar. Varlık içindeyken mütevazı olmak ve paylaşmak çevremizde saygı uyandırır. Bu sayede toplumsal dayanışma ve kardeşlik duygusu da güçlenir. Sonuç olarak Mevlana'nın bu etkileyici sözü hepimize önemli bir ders veriyor. İnsan hem yoklukta sabrı hem de varlıkta güzel tavrı öğrenmelidir. Hayatımız boyunca bu sözün ışığında ilerleyebilirsek, daha anlamlı ve daha huzurlu bir ömür geçirebiliriz. Çünkü asıl önemli olan, neye sahip olduğumuz değil, sahip olduklarımıza ve olmadıklarımıza nasıl tepki verdiğimizdir.
Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Unutmayın, sabrınız ve tavrınız sizin gerçek kimliğinizi ortaya koyar. Kendinizi bu sözün rehberliğinde gözden geçirin. Kim bilir, belki de hayata bakış açınız değişir ve bambaşka bir yola adım atarsınız. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.